Dostlar merhaba. Tüm Alman askerlerini ve istihbarat raporlarını 2. Dünya Savaşı'nda yanıltmış İngiliz hayalet şişme tanklarını duymuş muydunuz? Ve ama öncesinde 1000 abone hedefimiz için destek talep ediyoruz sizden. Like ve yorum atmayı unutmayın lütfen. 2. Dünya Savaşı'nı başlatan Adolf Hitler'in Nazi Almanyası tüm Avrupa'yı dehşet saçmakla yetinmiyor, diğer kıtalara da savaşı taşıyordu. Tarihler 1944'ü gösterdiğinde ABD'li ve İngiliz subayların çalışmalarıyla durumlar eşitlenmiş, dünya tarihinin en büyük çarpışmaları yaşanıyordu. Hitler'i durdurmak için büyük önlemler alınmaya çalışılıyordu. Teknoloji ve şirketler sürekli yeni prototipler çıkartıyorlardı ve sürekli yeni fikirler ortaya atılıyordu. Ve arkadaşlar şunu belirtmeliyim ki teknolojinin en geliştiği zamanlar savaş zamanlarıdır. En parlak fikirler de böyle sıkıntılı zamanlarda ortaya atılıyor. Tabii ki çarpışmalardan en önemlisi ve en kanlısı Normandiya çıkartmasıydı kuşkusuz. Bu cephe için farklı savaş taktiklerini geliştirmek isteyen İngiliz ve ABD'li yetkililer yanıltma taktiklerinde deha olan iki subayı göreve getirdi. Bu ikili kısa süre sonra çalışmalarının ardından tarihi değiştirecek bir fikirle ordunun karşısına dikildi. İkilinin masaya getirdiği fikir ilk başta ordu tarafından çok uçuk karşılandı arkadaşlar. Ancak akıllara 1942'de İngiliz zırhlıların komutanı Subay Bernard'ın Alman birliklerine karşı cephede boş olan yerlere sahte tanklar yerleştirerek düşman hattını şaşkınlığa uğratması akıllara geldi. Bu olayı iyice harmanlayarak üstlerine sunan iki subay kararı onaylattı ve 23. Garnizon özel kuvvetlerini kurmayı başarmışlardı arkadaşlar. Yani şu anki adıyla Hayalet Ordu. Düsseldorf'ta havadan bakıldığında 30 bin askerden oluşan iki birlik gözüküyordu. Alman keşif uçakları bunları görüyordu. Oysa gerçekte sadece 1100 asker vardı. Sahte birlik Almanların Ren Nehri gerisinde bir saldırı olacağına gerçekten de inandırmıştı. Hayalet Ordu bunun için radyo sinyalleri de kullanıyordu arkadaşlar. Birliklerin ilerlemekte olduğunu bildiren mesajlardan sonra yayınladıklarından sonra tümenleri ilerlettirdiler. Oyuncular, dekor, ses, senaryo her şey dört dörtlüktü. Hatta sahte karargahlar kurarak casusları da yanıltmayı ihmal etmediler tabii ki. Hayalet Ordu 1000 kişiden oluşmasına rağmen bu sayede 30 bin askerden oluşan bir birlikmiş gibi gözükmeyi başararak Nazileri uzak tutmayı başardı. Savaş boyunca Nazi birlikleri bu ordunun sahte olduğunu farkına bile varmadı ve savaş da böyle bitmişti. Hiçbir zaman da varmayacaklardı. İngiliz ve Amerikan birlikleri Almanları istediği gibi kandırıyorlardı. Alman keşif uçakları havadan hücum pozisyonunda bekleyen birlikler görüyordu. Birlikler başka yerleri savunmaya giderken asıl saldırı yerleri çoktan boşta kalıyordu. Peki şu an size anlattığım tamamen şişme balonlardan oluşan ordu ne zaman halka duyuruldu? Bunu başaranlar asla yaptıklarıyla övünemediler. Çoğu askeri sır olarak mezarlarına götürdü. Nedeni ise İngiliz komutanlarının tam 52 yıl boyunca askeri sır olarak tutmasıydı bunu. Özel askerlerden oluşan bu birliğin tek silahı yaratıcılıktı. Cephe hattında çok yakın mesafelerden 20'den fazla savaş alanı kurgulayan birliğin hikayesi askeri sır olması ile birlikte sebebi 1996 yılına kadar sır olarak tutuldu. İkinci Dünya Savaşı sırasında 23. Özel Birlik'te görev yapan birçok sanatçı getirildi. Sanat okullarından ve reklam ajansı çalışanları arasından seçilmişlerdi.
Bu özel askerler savaş alanına taşındılar. Moda tasarımcıları, ressam, heykeltıraş, fotoğrafçılar tamamen sanatlarını konuşturuyordu arkadaşlar. Tabii ki Almanların yenilmesinde birçok etmen var arkadaşlar. Sabaha kadar sayılabilecek etmenler var. Ama hava kuvvetlerinin Luftwaffe'nin çökmesi, Hitler'in Sovyetlere saldırması veya Hitler'in saçma akla uymayan fikirleri diyebilirim. Ama tabii ki en büyük etmen böyle parlak fikirlerdi. Dünyanın tarihini değiştirmiş sayabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sesimden dolayı özür dilerim. Boğazımda bir sorun vardı. Ama arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Bu tarzda içeriklerimizi nasıl bulduğunuzu da yorumda belirtirseniz mutlu oluruz.